Bir kızı verirken gözü dört açmak lazım gelir. Cana kıyıyorsun, keçiye değil, mezbahaya koyun satmıyorsun. Bir ömür boyu çile çekecek bir kadını bir erkeğe veriyorsun. İşte bu cehaletle evlenilen insanlardan dolayı ailelerin çoğu gözyaşlarını sel gibi akıtıyor. Hak hukuk bilmediklerinden yetim yavrular sokaklarda boynu bükük anasını babasını arıyor. Üç çocuklu dul kadın tanıyorum. Beş çocuklu dul kadın tanıyorum. Koca nerede? Aşık olduğu Alman karısının yanında. Cehennemin ateşi öyle hararetlenecek ki o çocukların gözyaşının hicran, kadının kalbinin viran ateşi onu ebedi yakacak. Evlenmeseydin canı cehennemlik olası. Üç tane çocuğu kümesten civciv diye mi aldın? Kadını köle diye mi sattılar? Günahlı işlere ön ayak olanlar günahta ortaktır. Bir şeyi yok efendim, ara sıra çekiverir. Canı cehenneme gitsin, ara sıra çekiverenin namazı olmaz ki. İster esrar çeksin, ister enfiye çeksin, ister, ister kokain çeksin.